3 Aralık 2021 star.com.tr Nuh Albayrak, Erdoğan ekonomi seferberliği için neden 18 yıl bekledi? Ben ekonomist değilim ama ekonomistler ekonomi üzerinden siyaset yapmakla meşgul olduğu için bu konuyu yazmak bize düştü. Bu enfeksiyonlu ekonomistler önce "İpin ucu kaçtı, ülke batıyor" yaygarası yaptı. Kifayetsiz muhalefet de bunların peşine takılarak sel önünden kütük kapar gibi erken seçimle iktidar kapmaya kalktı. Yahu sizin etrafınızda hiç mi normal insan yok? Siz günlerce "Ekonomi yönetimi kontrolden çıktı, dolar durdurulamıyor" diye tepinirken "Biz saçmalıyoruz, faizi 2 puan arttırarak doları düşürmeyi düşünememiş olamazlar mı" diyen olmadı mı? Neyse, sonunda "Ekonomi kontrolden çıktı" söylemini sessizce terk ettiler. Şimdi de 18 yıldır iktidardaydınız, neden şimdi yaygarası yapıyorlar? Bu gecikme eko vesayetçilerin anlayamayacağı iki sebepten kaynaklanmaktadır. Birincisi altyapı hazırlığıdır. Sayın Erdoğan İBB Başkanı olduğunda Müslümanların Ayasofya Camii ile tekrar buluşması İstanbul'un ivedi meselesidir demişti. Sizce Erdoğan fikri değiştiği için mi 26 yıl bekledi? Sakın ne alaka demeyin. Türkiye'yi ekonomik vesayetten kurtarmak Ayasofya'daki Haçlı zincirini kırmaktan belki 1000 kat daha zordur. Çünkü ekonomik vesayet Ayasofya gibi tarihte kalmış bir sembol değil, altın yumurtlayan tavuktur. Bu yüzden Erdoğan'ın ekonomik vesayete savaş ilan etmek için de saldırıya muhatap olacak cepheleri takip etmesi gerekiyordu. Nitekim siz görmek istemeseniz de Türk ekonomisi önceki yıllara göre artık çok mukavemetlidir. Buna ilaveten Covid-19 sürecini ekonomik açıdan da çok iyi yöneten Türkiye, gelişmiş ülkelerin bile pusulasını şaşırtan bu küresel krizi fırsata çevirmeyi başarmıştır. Bu fark salgın sonrasında çok daha iyi anlaşılacaktır. Gecikmenin ikinci sebebi daha önemlidir. Nalıncı keseri gibi hep emperyalistlere yontan müstemleke ekonomisini bilimsel ekonomi zannederek Washington veya Frankfurt'tan gelen sufleye göre hareket edenler sadece üniversite kürsülerinde ve televizyon ekranlarında muhalif takılan faiz koliklerden ibaret değildir. Erdoğan'ın 2003 yılından bu yana birlikte çalıştığı ekonomistlerin çoğunun da ekonomik bağımsızlık savaşını ülkenin batışı olarak gören vesayetçilerden oluştuğu görülmektedir. Yıllarca ekonomiyi emanet ettiği Ali Babacan'ın bugün sergilediği tavır tam bir emperyalist uşaklığıdır. Bu zatın ekonomiyi yönettiği ve başbakan yardımcısı olduğu yıllarda Erdoğan'ı bir kaşık suda boğmak isteyen Batı, aynı çizgideki Babacan'ı nasıl bu kadar seviyor ve başarılı buluyor diye çok merak ederdim. Meğer başkalarına göre başarılıymış. Erdoğan'ın bugün başlattığı seferberlikte ilk karşısına dikilenler eskiden yanında olan ekonomi bürokratları ve gazetecilerdir. Erdoğan, Ali Babacan, Durmuş Yılmaz gibi omurgasızlarla mı bağımsızlık savaşı başlatacaktı? Bu savaşın ilan edildiği bu günlerde Ekonominin kokpitinde oturan kişinin bile aynı vesayetçi zihniyete mensup olduğu anlaşılmaktadır. Şer cephesinin ipin ucu kaçtı yaygaraları, Hazine ve Maliye Bakanı'nın kamuoyuna ne yapılmaya çalışıldığına dair tek kelime etmediği için karşılık bulmuştur. Zafer ancak inanmış insanlarla elde edilir. En kritik istiklal savaşımız diyebileceğimiz bu teşebbüsün hedefe ulaşması için de bir avuç inanmış insan yeterlidir. Bunların başında geldiğine inandığım Sayın Nurettin Nebati'ye kazanız mübarek olsun diyorum.